Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Vincent Aboubakar'ın ayrılmasından sonra yeni sezonda önceliği forvet transferine veren Beşiktaş'ın hedefi İsviçreli golcü Seferovic. üç bir kaybettiğimiz maçta milli takımımıza ilk golü atan Seferovic, geçen sezon Benfica formasıyla otuz bir lig karşılaşmasında yirmi iki gol atıp, yedide asist yaptı. Haris Seferovic'in, Benfica ile sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitiyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu konusunda kulübü Benfica'da gelecek teklifleri bekliyor. Piyasa değeri on dört milyon euro olan yıldız oyuncu için satın alma opsiyonlu kiralama formülünün kullanılabileceği belirtildi. Seferovic, iki bin on yediden beri formasını giydiği Benfica'dan bu sezon sonunda ayrılmak istiyor. Portekiz'den gelen haberlere göre, eğer Benfica istediği teklifleri duyamazsa, satın alma opsiyonlu kiralama teklifine sıcak bakabilir. Oyuncu cephesinde ise ayrılık konusunda büyük bir problem bulunmuyor. Yönetim, yapılacak satışlar sonrasında Seferovic için kaynak sağlamayı düşünüyor. Benfica, oyuncuyu direkt olarak satmak isterse, Beşiktaş duruma göre yüksek bir teklif yapabilir. Kadrodaki Ersin ve Larin gibi isimlerle ilgilenen çok sayıda kulüp bulunuyor. Sürpriz futbolcular için de talip çıkabilir. Satışlardan gelecek paranın bir bölümü, Seferovic için kullanılacak. Tecrübeli golcü, Aboubakar'ın boşluğunu doldurabilir. Süper Lig, Şampiyonlar Ligi ve Kupada olmak üzere üç kulvarda mücadele verecek siyah-beyazlı takım geniş bir kadro kurmanın peşinde. İşte Kartal'ın golcü hedefleri. Cenk Tosun'un kiralık geldiği Everton'a dönecek olması nedeniyle forvet takviyesi yapacak olan siyah-beyazlıların önceliği Diego Costa. Sergen Yalçın'ın da transferine onay verdiği İspanyol forvet konusunu kısa süre içinde sonlandırmak isteyen yönetim iki milyonu garanti, beş yüz bini de bonus olmak üzere iki nokta beş milyon euro önerdiği otuz iki yaşındaki forvete, kalan pürüzleri giderip beş Temmuz'da başlayacak olan yeni sezon hazırlıkları öncesinde siyah-beyazlı formayı giydirmeyi hedefliyor. İkinci forvet transferi için Dzeko ve Arnautovic isimleri gündeme gelse de bu oyuncuların yüksek maliyeti yüzünden rota Hatayspor'un golcüsü Mame Diaw'a çevrildi. Geçen sezon bordo beyazlı formayla ligde on dokuz gol atan Diouf'un alınmasını teknik direktör Sergen Yalçın'ın istediği belirtiliyor. otuz üç yaşındaki oyuncunun Güney ekibiyle sözleşmesi sürüyor ancak Senegalli'nin mukavelesinde bir nokta bir milyon euroya serbest kalır maddesinin olması siyah beyazlılara bu transferi diğer isimlere göre daha düşük bir bonservis bedeliyle gerçekleştirme fırsatını sunuyor. Diouf transferinin de kampa yetiştirilmesi için çalışmalara hız verilecek. Süper Lig'in iki devi, Beşiktaş ve Galatasaray, Göztepe'den Halil Akbunar ile Benfica'dan Gedson Fernandes'i kadroya katmak için savaş veriyor.
Teknik direktör Sergen Yalçın ile yeniden anlaşılması üzerine transfere yönelen siyah beyazlıların İzmir ekibi Göztepe ile sözleşmesi süren Halil Akbunar'ın transferinde bir adım önde olduğu kaydedildi. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Kara Kartal'ın bu transferi kısa sürede bitirmek istediği açıklandı. yirmi yedi yaşındaki Halil Akbunar geçen sezon Göztepe'de kırk maçta forma giyerek ligin en istikrarlı oyuncusu oldu. Geçen sezonun devre arasında Portekiz ekibi Benfica'dan Galatasaray'a kiralık olarak gelen ve iyi bir performans gösteren Gedson Fernandes'in alınması için Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın şart koştuğu belirtildi. Galatasaray'ın teknik patronu Fatih Terim'in de yeni başkan Burak Elmas'tan bu transferi bitirmesini istedi. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.